Bir işlemde birim eleman. Birim eleman. Birim elemanın diğer adı arkadaşlar etkisiz eleman. Şimdi bir eleman bir işlemde birim eleman, etkisiz eleman nasıl bulunur? Şimdi arkadaşlar mantıken şöyle bir yol gidelim. İşin mantığını kavramak adına. Mesela çarpma, bölme, toplama, çıkarma benim günlük hayatta bildiğim 4 işlem. Bunlarda etkisiz eleman nasıl bulunuyor? Yani birim eleman denilen olay. Mesela 5 örneği üzerinden gidelim. Çarpı arkadaşlar şurada mesela etkisiz elemanı E harfiyle gösterirsek. Çarpmadaki etkisiz eleman 1. Neden 1? Bakın etkisiz olabilmesi için buradaki elemanın 5 ile çarpıldığında bunu değiştirmemesi lazım. Yani ne olması lazım arkadaşlar? 5 olması lazım. 5 ile çarpıldığında 5 veren nedir? 1. O zaman diyorsunuz ki çarpmadaki etkisiz eleman 1'dir. Mantığı bu. Bölme olsa mesela etkisiz elemanı nasıl bulursunuz? Madem bu etkisizse bu 5'i değiştirmemesi lazım. 5'i kaça bölersek 5 yapar arkadaşlar? 1'e. Bakın bölmedeki etkisiz elemanda ne çıktı? 1 çıktı. Toplamadakini bulalım. Şimdi siz 5 ile topladığınızda madem etkisizseniz sonucu değiştirmemeniz lazım. Yani yine 5 olacak. Ne olması lazım arkadaşlar? 0. O zaman toplamadaki etkisiz eleman kaçtır? 0'dır. Çıkarmadaki mantığa bakalım. Madem bu etkisiz elemansa 5'ten çıktığında yine ne olması lazım sonucun? 5 olması lazım. Kaç olması lazım E'nin? 0. Arkadaşlar dikkat ediyorsanız 4 işlemde bu mantıkla biz birim elemanı buluyoruz. Şimdi burada 4 işlem yok. Üçgen var, kare var, yuvarlak var, yıldız var. Burada birim elemanda tamamen aynı mantıkla bulunuyor. Mesela A üçgen B demiş arkadaşlar. A üçgen B demiş. Belli de bir işlem tanımlamış. Mesela öyle bir formül. Burada etkisiz eleman nasıl bulunur? Etkisiz eleman bulunurken arkadaşlar herhangi bir harfin üzerinden gidebilirsiniz. Yani ister A'nın üzerinden gidin, ister B'nin üzerinden gidin. İkisinde de aynı sonucu bulursunuz. Mesela A'nın üzerinden gidersek, madem üçgen işleminin etkisiz elemanını bulmak istiyorsun, A üçgen E dediğinde, yani A ile etkisiz elemanı üçgen işlemine tabi tuttuğunda sonucu ne bulmanız lazım arkadaşlar? A bulmanız lazım. Veya şöyle de yapsanız aynı sonuç olur. A değil de B üzerinden gidin. Yani üçgen B deyin. Buraya E yazın. B ile E'yi işleme tabi tuttuğunuzda madem bu etkisizse yine sonucun ne çıkması lazım arkadaşlar? B çıkması lazım. Yani iki şekilde de birim elemanı bulabiliyoruz. Buradaki mantığın tamamen aynısı. Nasıl 5'i değiştirmeme üzerine gittik. Burada A'yı, burada da B'yi değiştirmeme üzerine gitmiş olduk arkadaşlar.